Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün
Konuş artık.
<laughs> arkadaşımla birlikte zehirli çikolata oynuyoruz.
Kendimi çok salak gibi hissettim ya.
Başlayalım. Başlayalım. Hemen çikolatamı.
Dur ama tam şöyle çok dip dibe durmasın. Hangisini seçtiğimiz.
Biz düzenleyip geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz düzenledik.
İlk kim seçiyor?
İlk ben seçiyorum. Kapat gözlerini.
Tamam.
İyice kapat. Sen de. Tamam.
Tamam, kapat.
Seçtim.
Dön götünü.
Gel, kapatıyorum arkadaşlar. Bakın.
Aç. Şimdi hemen direkt yiyecek miyiz?
Evet. Hadi.
Tamam.
Ben seçiyorum ilk. Bu mu?
Dur bir. Şey yapacağız ya.
Ha, taş, makas. Taş, kağıt, makas. Yendim.
Sen başlıyorsun.
Zehirli mi?
Güvenli.
Oh. Yiyeyim mi? Yiyeyim mi?
Ye, Allah Allah, güvenli ya.
Tamam. Sen de.
Korkuyorum.
Ne, bir tanesini seçtim sen. Ha.
Tamam.
Güvenli.
Zehirli diyeceğim sandım.
Hı hı. Ben seçiyorum.
Yedikten sonra söyleyelim ama. Tamam.
Güvenli şu an. Hı.
Beleş çikolata.
Hmm. Bu mu?
Ye, yedikten sonra söylüyor.
Bu mu gerçekten?
Ye. Güvenli. Aynısını mı seçtik acaba?
<laughs>
Ben kuzenimle oynarken bir kere olmuştu. Aynısını seçmiştim.
Ama yerlerini oynatmıyor da.
Aynen.
Şöyle. Biraz tamam. Kimde? Sende mi?
Ben de.
Seç. Güvenli.
Oh.
Ama yedikten sonra... <laughs> Al seçeyim mi?
Seç. Ye.
<laughs> Yemekten önce gömü.
Güvenli.
Aa, siz geçtik mi?
Korkuyorum.
Güven. <laughs> Dur. Ye.
<laughs> Söyledin ki zaten.
Biri girmeye çalışıyor arkadaşlar.
Kim o?
Neyse. Devam.
Ses vermediğine göre Barış'tır. Kardeşim.
Gel beraber yiyelim hem de şey Biz cips yiyoruz.
Tamam yiyeyim.
Tamam.
Hadi. Ben seçiyorum.
Hayır.
<laughs>
Ye?
Çok kötü. Bu ise sıçtı. Kalbim. Belki aynı şeyi seçtim bilmiyorum.
Zehirli.
Aynı şeyi seçmemişiz. Ben de bunu seçtim. İşte arkadaşlar sonuna vardık. Zehirlendim.
Kazandım.
Ölüyorum. Oldum. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Klasik YouTuber lafları.
Hoşçakalın. Görüşürüz.
O öldü.
Görüşürüz.
Öldü.
Piyu.